Merhaba arkadaşlar. Bu videoda e, bana sürekli sosyal medya üzerinden ve mail yoluyla sorulan e, kliniğimize epilepsi nöbeti geçiren bir köpek veya kedi geldiğinde e, hangi tanısal aşamaları izlemeliyiz sorusunu yanıtlamaya çalışacağım. Öncelikle e, epilepsinin, daha doğrusu nöbetin bir hastalık olmadığını söylemem gerekir. Nöbet nasıl ki gastrointestinal sistemde kusma bir semptomsa, ishal bir semptomsa, nöbet de sinir sisteminin bazı hastalıklarında görülen bir semptomdur. Yani onu bir hastalık olarak adlandırmak doğru olmayacaktır. O yüzden e, nöbetin altında yatan hastalığın tanısını koymaktır aslında bizim amacımız. Bu açıdan da kliniğimizde nöbet geçirme şikayetiyle getirilen hastalarda e, ben kendi izlediğim tanısal aşamalardan bahsedeceğim sizlere. Öncelikle detaylı bir anamnez e, nöbet geçiren hastalardaki tanının konulmasında en önemli payı oluşturur. Çünkü e, genellikle nöbet geçiren hastalar kliniklere geldiğinde e, muayene esnasında nöbet geçirmediklerinden hasta sahibinden elde edeceğimiz bilgiler bizim için e, altın değerdedir. Bunun dışında e, hastanın nöbet geçirdiği sırada hasta sahibi tarafından çekilmiş bir video varsa bu videoyu izlemek bize e, hasta sahibinin anlattığı e, olayın nöbet mi yoksa nöbet dışı bir e, epizodik olay mı? E, örnek veriyorum e, senkop, bayılma, e, narkolepsi, katapleksi gibi e, bir durum mu söz konusu? Bunu ayırmada bizim için önemli bir rol oynayacaktır. E, detaylı bir anamnez aldıktan sonra işte hastada nöbetin ne zaman başladığı, ilk nöbet ne zaman görülür? E, çünkü ilk nöbet eğer ki yaş, ileri yaşlarda görülüyorsa bizde tanıda e, beyinde bir patolojiyi şüphelendirecekken e, veya aynı şekilde metabolik bir problemden ileri gelecek bir nöbetten şüphelendirecekken, eğer ki bu ilk nöbet görülme yaşı erken dönemde ise altı ay ve altı yaş arasında ise daha ziyade primer epilepsiden, yani idiopatik epilepsiden şüphelenmemizi sağlayacaktır. Detaylı anamnez aldıktan sonra benim ikinci aşamam e, detaylı bir fiziksel muayene ve akabinde e, postural reaksiyonlar, kraniyal sinirler ve spinal reflekslerin kontrol edildiği detaylı bir nörolojik muayene yapmam olacaktır. Akabinde e, bu e, muayene aşamalarında herhangi bir bulgu elde edemezsek, ki primer epilepsi vakalarının çoğunda nöbet arası dönemde hayvanda herhangi bir anormallik saptanamayacağı için e, artık laboratuvar analizlerine geçeriz.
Laboratuvar analizlerinde en azından hiçbir şey bakamıyorsak e, tam kan sayımı, serum biyokimyasal analizleri içerisinde karaciğer enzim aktivitelerini görebileceğimiz, böbrek fonksiyonlarını değerlendirebileceğimiz, şeker seviyesi, e, total protein, albümin, kolesterol, mümkünse kortizol seviyesinin de e, bulunduğu e, değerlere bakmamız gerekir. Bunun yanında amonyak tahlili, amonyak, e, serum amonyak seviyesi bizim için önemlidir. Çünkü e, biliyorsunuz amonyak ve e, dinamik safra asitleri, yani açlık tokluk safra asitlerindeki anormallikler bizde e, e, portosistemik şant gibi hepatoensefalopatiye sebep olabilecek durumların elimine edilmesinde büyük önem arz edecektir. E, laboratuvar analizlerinde gene tam idrar tahlili yapılmasını da e, ve mümkünse kan gazları ve elektrolitlerin de kontrol edilmesini e, öneriyoruz. Laboratuvar analizlerini yaptık ve bunlarda da herhangi bir anormaliye rastlamadık. Her şey tamamen referans aralıkta çıktı veya daha yakın zamanda bir nöbet geçirdiyse bazen karaciğer enzimlerinde hafif artışlar şekillenebiliyor. Ee, bununla birlikte nöbetle ilgisi olmayan bazı değerlerde değişiklikler de e, saptayabiliyoruz. Bunları göz ardı etmek gerekir. Daha sonra görüntüleme yöntemlerinden yararlanıyoruz. Biz fakültemize getirilen e, hastaların tamamında herhangi bir şey atlamamak adına e, toraks radyografisi alıyoruz. E, bununla birlikte ekokardiyografilerini yaptırarak e, kardiyak kaynaklı bir durumun e, oluşup oluşmadığını gözlemlemek için e, ekokardiyografi e, muayenelerini yaptırtıyoruz. Tüm hastalarımızda bu prosedürü uyguluyoruz. Ki zaten e, hastalarımızda bir sonraki aşamada e, M R çekimi sırasında anestezi alacaklarından herhangi bir sorun yaşanmaması için ekokardiyografi, yani kalp muayenesi bizim için e, bir önem teşkil ediyor. Kalp muayenesinde de herhangi bir şeye rastlamazsak eko, E K G e, ve akciğer grafisinde hastamızı M R'a sevk ediyoruz. M R'da e, eğer ki nöbetin sebebi sekonder ise, yani semptomatik epilepsi söz konusuysa e, beyinde yapısal bozukluklar rastlarız. Bunlar e, hidrosefali olabilir, e, gene ventrikül dilatasyonu sonucunda serebral korteksin bası altında kalması olabilir. E, daha önceden yaşadığı bir e, enfeksiyondan ileri gelen e, ensefalit tabloları olabilir ki biz bunu en fazla köpeklerde e, kan parazitlerinden Ehrlichia'da görüyoruz. Kedilerde de e, daha ziyade felin koronavirüsün e, nörolojik formunda e, buna oldukça sık rastlıyoruz. Veya kafa travması almış olabilir, kafa kemiğinde bir çatlak olup korteksi uyarabilir. Bunların da hepsi nöbet sebebidir.
Ama primer epilepsi vakalarında e, karşılaştığımız tablo genellikle e, temiz kraniyal M R bulgularıdır. Yani M R'da herhangi bir patoloji saptanmaması durumudur. Aslına bakarsanız buraya kadarki durumda, yani hayvanın e, nörolojik muayenesinde, fiziksel muayenesinde herhangi bir anomali saptamadık. E, kan tahlillerinde herhangi bir patolojiye rastlamadık. Ve bununla birlikte e, yaptığımız görüntüleme işlemlerinde, röntgende, kardiyak muayenede ve M R'da herhangi bir patolojiye sap, saptayamazsak, rastlayamazsak hastamızı primer epilepsi olarak değerlendirebiliriz. Ama e, uluslararası epilepsi konsensusu tarafından bir hastaya primer epilepsi diyebilmek için son aşamada da elektroensefalografi kontrolü e, olması gerekiyor. Elektroensefalografi yapma imkanınız yoksa e, buraya kadarki e, M R dahil olan işlemleri tamamladığınızda bir hastaya yüzde doksan olasılıkla primer epilepsi diyebilirsiniz. Ama ekstra elektroensefalografi kontrolü yaparsanız öncelikle beyindeki elektriksel odağın, yani beyinde bu sorunu yaratan odağın beynin hangi bölgesinde lokalize olduğunu söyleyebilirsiniz ve gördüğünüz e, anormal paroksismal aktivite dediğimiz e, E E G bulgularıyla, e, bu anormal deşarj bozukluklarıyla hastada artık primer epilepsi olduğunu yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında e, söyleyebilirsiniz. Tabii ki bu bahsettiğim işlemlerin hepsi e, tüm kliniklerde maalesef mevcut değil. Ama en azından e, hastanın nöbet sırasındaki videosunu izlemek, hastadan aldığımız anamnezle genç mi yaşlı mı, bunun herhangi bir şeyle bağlantısı var mı, e, bir ilaç kullanımı söz konusu mu, kalpte herhangi bir sorun var mı, bunların saptanmasıyla hastaya bir tedavi yazılması mümkündür. Umarım anlattıklarım e, biraz olsun epilepsili hastalar konusunda size yol gösterecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.